Öte yandan bilimsel yöntem deney ve gözleme dayanır. Sen evrenin başlangıcını nerede gözlemleyeceksin? Gözlemleyemezsin. Deneyimleme şansın var mı? Yok. Geçmişten bahsediyorsun. İkisi de yok. E sen burada sadece potansiyel olarak varsaydığın durumlar üzerine deneyimler yaparsın. O deneylerde başarılı olduğun zaman böyle olabileceğini düşünürsün. Ama bu mutlak olarak bir cevap değildir. İhtimaldir. Böyle olmuş olabilir. Ama başka türlü de olmuş olabilir. Başka türlü de olmuş olabilir. Bunların hepsi sadece varsayımsal kalır. Dolayısıyla hiçbir zaman kesin mutlak cevabı bulamazsın. Deneyimleme zaten şansı yok. Gözlemleme şansın yok. Deneyimlemeyi o dönemde yapamayacağına göre şimdi deneyimleme yapmaya çalışıyorsun. Bu yaptığın deneyimlemenin de mutlak olarak o, o zaman öyle olduğu anlamına gelmez. Artı senin bunu deneyimleme şansın da yok. Bir evrenden bahsediyoruz. Evrenin varoluşunun nasıl olduğundan bahsediyoruz. Nerede deneyimleyeceksin? Evrenin varoluşunun te- deneyimlemesini sen evrenin içerisinde küçük kalan bir dünyada, bir gezegenin içerisindeki bir yerde deneyimlerken mi bulmaya çalışıyorsun? <laughs> Sadece yaptığın şey bir varsayım olur. Böyle olduğuna düşünüyorum. Yani böyle olmuş olabilir. Fikir yürütürsün. Varsayım ki bu da inanç kaynaklıdır. Sadece böyle bir hipotezde bulunabilirsin. Bak teori bile değil. Hipotezde bulunabilirsin. Hatta birçoğu bunların hipotez bile değil. Sadece argüman olur. Bu kadardır. Dolayısıyla yani kendinden büyük laflar etmeye çalışıyor bu bilim alanındaki kişiler ki bilim yapmıyor bunu zaten. Bilim bak kozmoloji felsefesi diye ayrı bir alan oluşturup bunu araştırmaya devam ediyor. Fikir yürütmeye devam ediyor bu insanlar. Bunlar zayıf zekalı bilimsel masal anlatıcılığı ateistlerin kendi ideolojisine adam çekmek için uydurduğu saçma sapan argümanlardan bir tanesi daha yani.